4 kız ve 6 erkek öğrenciden oluşan bir sınıf içerisinden bir kişi seçiliyor. Buna göre seçilen kişinin kız öğrenci olma olasılığı kaçtır? 4'ü kız, 6'sı erkek olmak üzere toplam 10 kişi var. Biz de bu sınıf içerisinden bir kişi seçtiğimize göre seçtiğimiz kişi bu 10 kişiden herhangi biri olabilir. O halde tüm durumların sayısı 10 olur. K1'i seçmiş olabiliriz veya K2 veya K3 veya K4, bu şekilde bu 10 kişiden herhangi birini seçmiş olabiliriz. Kız öğrenci olma olasılığını arıyoruz seçtiğimiz kişinin. Bu durumda istenilen durumlar kız olması olduğuna göre K1, K2, K3 veya K4 olur. Bu da 4 durum olduğuna göre seçtiğimiz kişinin kız olma olasılığı o halde 10 durumdan 4 durum olduğuna göre 10'da 4 olur. Ya da 4 bölü 10. Bunu da sadeleştirmesini yaptığımızda 2 bölü 5 olur. İki zar aynı anda havaya atıldığında üst yüze gelen sayıların çarpımının tek sayı olma olasılığı kaçtır? İki zarı aynı anda havaya attığımızda zarlardan birisi için 1'den 6'ya kadar olan sayılar, diğeri için de yine 1'den 6'ya kadar olan sayılardan herhangi biri gelebilir. Böylece tüm durumlar zarlardan birisi için 6, diğerisi için de 6 durum olduğuna göre 6 çarpı 6'dan 36 durum demek olur. Zarların çarpımının tek sayı olma olasılığını arıyoruz. Bu olaya A dersek, zarların çarpımının tek olması için iki zarın da tek sayı gelmesi gerekir. Tekle tekin çarpımının tek olduğunu biliyoruz. Bu durumda 1'den 6'ya kadar olan sayılar içerisinde tek olanlar 1, 3 ve 5 olduğuna göre 3 durum söz konusudur. O halde birinci zar için 3 durum tek gelmesi için ve ikinci zar için de yine tek gelmesi için 3 durum söz konusu olduğuna göre 3 çarpı 3'ten bu 9 durum anlamına gelir. Yani 9 durumda üst yüze gelen sayıların çarpımı tek olacaktır. O halde toplam 36 durumdan 9'unda üst yüze gelen sayıların çarpımı tek olduğuna göre olasılık 36'da 9. Yani 9 bölü 36 olur. Bunu da sadeleştirirsek 1 bölü 4 olur. Toplamlarının 6 olma olasılığı kaçtır? Birinci zarın 1 gelmesi durumunda ikinci zar 5 gelirse sayıların toplamı 6 olur. Birinci zar 2 gelirse, ikinci zar 4 gelirse zarların toplamı 6 olur. Birinci zar 3 gelirse, ikinci zar 3 gelirse sayıların toplamı 6 olur. Birinci zar 4 gelirse ikinci zar 2 gelmeli. Toplamı 6 olur. Birinci zar 5 gelirse ikincisi 1 gelmeli. Toplamı 6 olur. Böylece üst yüze gelen sayıların toplamının 6 olduğu 5 durum görüyoruz. O halde toplam 36 durum olduğunu biliyoruz. Böylece 36 durumda 5 durumda zarların toplamı 6 olduğuna göre bunun olasılığı 36'da 5 ya da 5 bölü 36 olur. Asal sayı olma olasılığı kaçtır? Üst yüze gelen sayıların asal sayı olmasını istiyoruz ki asal sayıların 2, 3 ve 5 olduğunu biliyoruz. Böylece birinci zar için 3 durum ve ikinci zar için de 3 durum olduğuna göre 3 çarpı 3'ten toplamda 9 durum olacağını söyleyebiliriz. Yani 9 durumda 2 zarda asal sayı gelmiş olur. Bunları sayabiliriz. 2'ye 2, 2'ye 3, 2'ye 5, 3'e 2, 3'e 3, 3'e 5 ve 5'e 2, 5'e 3, 5'e 5. Toplam 9 durum. O halde toplam 36 durumda 9 durumda zarların üst yüzüne gelen sayılar asal olduğuna göre bunun olasılığı 36'da 9. Sadeleştirilirse 1 bölü 4 olur. Toplamlarının 4'ten küçük olma olasılığı kaçtır? Birinci zarın 1 gelmesi durumunda ikinci zar 1 gelirse zarların toplamı 2 olur ve böylece belirtildiği gibi 4'ten küçük olur. Birinci zar 1, ikinci zar 2 gelirse toplamları 3 olur. Yine 4'ten küçük oldu. Birinci zarın 1 gelmesi durumunda artık diğer toplamlar için 4'ten küçük olmuyor. 1'e 3 olsa topladığımızda 4 oluyor. Olmaz. Şimdi birinci zarın 2 gelmesi durumuyla devam edelim. Birinci zar 2 gelirse ikinci zar 1 gelmesi durumunda toplam 3 olur. 4'ten küçük olur. Artık devam edemiyoruz. 2'ye 2 durumunda sayıların toplamı 4 oluyor. Diğer durumlarda 4'ten büyük oluyor. Ve artık başka bir durum yok. Birinci zarın 3 gelmesi durumunda ikinci zar 1 gelse dahi 3 birden toplam 4 oluyor. Olmaz. O halde toplamda 3 durum görüyoruz. Böylece 36 durum içerisinde 3 durumda zarların toplamı 4'ten küçük olduğuna göre bunun olasılığı 36'da 3. Sadeleştirilirse 1 bölü 12 olur.
Yalnızca birinin 4 olma olasılığı kaçtır? O halde birinci zar 4 gelebileceği gibi ikinci zarda 4 gelebilir. Böylece birinci zarın 4 olması durumlarını yazarsak ikinci zar 1 gelebilir. 4'e 1, 4'e 2, 4'e 3, 4'e 4'ü alamıyoruz. Bu durumda zarların ikisi de 4 gelir. 4'e 5 ve 4'e 6. Bir de ikinci zar 4 gelebilir. Bu durumda 1'e 4, 2'ye 4, 3'e 4, 5'e 4 ve 6'ya 4 durumları olabilir. Böylece toplam 36 durum içerisinde 10 durumda zarlardan yalnızca birinin 4 geldiğini görüyoruz ki 36'da 10 o halde olasılığın değeri olur. Bunu da sadeleştirdiğimizde 5 bölü 18 olur. Hileli bir parada yazı gelme olasılığı tura gelme olasılığının 3 katıdır. Bu madeni para 2 defa havaya atıldığında 300'e 2 defa yazı gelme olasılığı kaçtır? Yazı gelme olasılığı tura gelme olasılığının 3 katıymış. O halde tura gelme olasılığına PT'ye x dersek yazı gelme olasılığı bunun 3 katı 3x olur. PY artı PT yani yazı gelme olasılığı artı tura gelme olasılığı eşittir 1 olmalıdır. Bir olayda gerçekleşebilecek tüm durumların olasılıkları toplamı 1 olur. Para atıldığında olabilecek iki durum vardır. Para ya yazı gelir ya da tura gelir. Dolayısıyla bu olayların olasılıkları toplamı 1 olmalıdır. O halde yazı gelme olasılığı 3x, tura gelme olasılığına da x dediğimize göre 3x artı x eşittir 1'den 4x 1. Buradan da x'i 1 bölü 4 olarak elde ederiz. Böylece tura gelme olasılığı 1 bölü 4, yazı gelme olasılığı da 3x'ten 3 bölü 4 olur. Bu madeni para 2 defa havaya atıldığında 300'e 2 defa yazı gelme olasılığı kaçtır? Böylece 2 atışında yazı gelmesini istiyoruz. Yazı, yazı gelsin istiyoruz. İlk atışın yazı gelme olasılığı 3 bölü 4. Para ikinci kere havaya attığımızda yine yazı gelme olasılığı 3 bölü 4. Böylece yazı yazı gelme olasılığı yani attığımız iki atışında yazı gelme olasılığı 9 bölü 16 olur. Bir torbada 3 mavi, 7 siyah boncuk vardır. Bu torbadan rastgele 2 boncuk seçiliyor. Çekilen boncukların ikisinin de mavi olma olasılığı kaçtır? 3'ü mavi, 7'si siyah olmak üzere toplam 10 boncuk var.
Ve bu boncuklardan rastgele 2 tane seçiyoruz. Bu durumda oluşabilecek tüm durumların sayısı 10'un ikili kombinasyonu kadar olur. 10 tane boncuğun içinden 2 boncuk seçtiğimize göre bunu 10'un ikili kombinasyonu kadar farklı biçimde yapabiliriz. M1 ve M2 boncukları seçilebilir. M2 ile M3, M2 ile S4, M3 ile S6 gibi 10'un ikili kombinasyonu kadar farklı durum söz konusudur. Seçtiğimiz iki boncuğun ikisinin de mavi olma olasılığını arıyoruz. Mavi boncuklar 3 tane olduğuna göre 2 mavi boncuğu 3'ün ikili kombinasyonu kadar farklı biçimde seçebiliriz. M1 ile M2'yi seçebiliriz. M1 ile M3'ü, M2 ile M3'ü. Bütün durumları bu arada saymış olduk. 3 mavi boncuktan 2 mavi boncuğu 3'ün ikili kombinasyonu kadar farklı şekilde seçebiliriz. O halde boncukların ikisinin de mavi olabileceği bu kadar durum söz konusu. Böylece istenilen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısından 3'ün ikili kombinasyonu 3, 10'un ikili kombinasyonu 10 çarpı 9 bölü 2'den 45. Böylece 3 bölü 45'ten boncukların ikisinin de mavi olma olasılığını 1 bölü 15 olarak elde ederiz. Farklı renkte olma olasılığı kaçtır? 10 boncuktan 2 boncuk seçiyorduk ve bunun 10'un ikili kombinasyonu kadar farklı şekilde olabileceğini ifade etmiştik. Şimdi iki boncuğun farklı renkte olma olasılığını arıyoruz. Boncukların farklı renkte olması birinin mavi, birinin de siyah olması anlamına gelir. 3 tane mavi boncuk olduğuna göre 3 mavi boncuktan 1 mavi boncuğu 3'ün birli kombinasyonu kadar farklı şekilde seçebiliriz. Ve 7 siyah boncuk içerisinden bir siyah boncuğu 7'nin birli kombinasyonu kadar farklı biçimde seçebiliriz. Böylece bir mavi bir de siyah boncuk seçmiş olduk. Yani boncuklar farklı renkte olmuş oldu. 3'ün birli kombinasyonu 3, 7'nin birli kombinasyonu 7, 10'un ikili kombinasyonunu yukarıda 45 olarak ifade etmiştik. Buradan 3 ile 45'i sadeleştirdiğimizde boncukların farklı renkte olma olasılığını 7 bölü 15 olarak elde ederiz. 5 kız, 3 erkek öğrencinin bulunduğu bir topluluktan seçilen 3 öğrenciden ilk ikisinin erkek, sonuncusunun kız öğrenci olma olasılığı kaçtır? 5'i kız, 3'ü erkek olmak üzere toplam 8 öğrenci içerisinden 3 öğrenci seçeceğiz. Öğrencileri sırayla seçelim. Birinci öğrencinin erkek olması isteniyor. İlk iki öğrencinin erkek olması istendiğine göre birinci ve ikinci öğrenciler erkek olmalı. Birinci öğrencinin erkek olma olasılığına bakalım. 8 kişi içerisinden bir kişi seçtiğimize göre bu 8 kişiden herhangi birini seçebiliriz. Böylece tüm durumların sayısı 8 olur.
Seçtiğimiz kişinin erkek olmasını istiyoruz. Bunun da 3 durumda gerçekleşebileceğini görüyoruz. E1, E2 veya E3'ü seçersek erkek öğrenci seçmiş oluruz. O halde istenilen durumların sayısı da 3. Böylece birinci öğrencinin erkek olma olasılığı 8'de 3'tür. Çarpı. Şimdi ikinci öğrencinin erkek olma olasılığına bakalım. Erkeklerden E2'yi seçtiğimizi düşünelim. Böylece geride 7 kişi kaldı. Bu 7 kişi içerisinden bir kişi seçeceğimize göre tüm durumların sayısı 7 olur. Bu 7 kişiden herhangi birini seçebiliriz. Seçtiğimiz öğrencinin yine erkek olmasını istiyoruz ki bu iki durumda mümkün olabilir. E1 veya E3'ü seçersek. O halde istenilen durumların sayısı 2 olur. O halde ikinci öğrencinin erkek olma olasılığının 7'de 2 olduğunu anlıyoruz. Diyelim E1'i seçtik. E1'i buradan çıkarmış olduk. Böylece geride 6 öğrenci kaldı. Bu 6 kişi içerisinden bir kişi seçeceğimize göre bu 6 farklı şekilde olabilir. Tüm durumların sayısı 6. Seçeceğimiz sonuncu öğrencinin kız öğrenci olmasını istiyoruz. Bu da o halde bu 5 farklı şekilde olabilir. Böylece sonuncu öğrencinin kız olma olasılığının 6'da 5 olduğunu anlıyoruz. Böylece 3 çarpı 2 ile 6'yı sadeleştirdiğimizde seçilen 3 öğrenciden ilk ikisinin erkek, sonuncusunun kız olma olasılığını 5 bölü 56 olarak hesaplarız.